İçinde bulunduğumuz arazi 7,5 dönüm böğürtlen alanından oluşuyor. Böğürtlenimizi her yıl geleneksel olarak biz kendimiz pazarlıyorduk. Yalnız bu yıl virüs salgınından dolayı insan hareketlerinin sınırlandırılmış olması pazarlamada bazı zorluklar yaşamamıza neden olacak. Sayın Belediye Başkanımız bu virüs salgınına karşı maske dağıtımı olsun, diğer konularda gerekli hassasiyeti gösterdi. Evet, maskeyle korunmalı insanlar ama bunun yanında insan bedeninin bu tür virüs hastalıklarına karşı bağışıklık sisteminin de güçlendirilmesi gerekiyor. Böğürtlen içerdiği kimyasal maddelerle, besin ögeleriyle bağışıklık sistemini en iyi destekleyen ürün. Bu anlamda biz bu ürünün bir sosyal sorumluluk projesi olarak üreticiden alınıp tüketici yoksul insanlara ulaştırılmasını da fayda görüyoruz. Sayın Belediye Başkanımızın bu ürünün almasını ve yoksul insanlara dağıtmasını talep ediyorum. Bu konuda kendisinden yardımda bulunmasını istiyorum. Bu ürün tahıl gibi dayanıklı bir ürün değil. Günlük hasat edilip satılması gerekiyor. Bu şekilde bizim de pazarlamayla ilgili yaşayacağımız olası problemi aşmamız açısından da yerel yönetimin bu konuda bize yardımcı olacağını düşünüyorum.